Merhaba arkadaşlar, Borsadayız kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ebebek halka arzını inceleyeceğiz. Gün içerisinde çok fazla manipülasyon döndü arkadaşlar. İlk olarak şöyle başlamak istiyorum. Herhangi birisi size sat, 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 al, sat, al, sat sürekli bir fikirde bulunuyorsa ve siz buna uyuyorsanız açıkçası yanlış yapıyorsunuz, hata yapıyorsunuz. Neden diyecek olursanız. Gün içerisinde sadece bu manipülasyonlarla işte ebebek çok fazla satılıyor, tavandaki lot azalıyor, satalım, kurtulalım, tavan yapacak. Bu tür korku saldılar ve bunun sonuçlarını birazdan sizlerle paylaşacağım. Satmazsanız, siz satmazsanız bu tavandaki lotlar azalmaz arkadaşlar. Tavandaki lotlar siz satış yaptıkça azalır. Korkular, işte panik yapanlar, daha da düşecek, işte taban yapacak, enerya gibi olacak, İzdemir olacak, işte ofis yem gibi olacak. Böyle düşünen arkadaşlar olduğu için ebebeği satmaya başladılar. Bu diğer halka arzlar bu arada kötü yönde gidiyor diye söylemiyorum. Bunlar da bir yerden sonra toparlayacak. Çok fazla tavan yaptı. 15 tavan yaptı. Dile kolay. Sonrasında bir düzeltme illaki gelmesi lazım. Çünkü hiçbir şey sürekli yükselmez, hiçbir şey sürekli düşmez. Bunları aklımızdan çıkarmamamız lazım. Şimdi bu tavandaki lot sayıları ne kadar değişmiş ona bir bakalım isterseniz. İlk olarak Halka Arz Analiz Twitter sayfasının saat 13.35 verilerine göre bu yönde bir paylaşım var. Şimdi satılan pay oranını görüyorsunuz. Bugün 14 milyon adet saat 13.35 itibariyle 14 milyon adet ebebek satılmış arkadaşlar. Sadece bugün %34'lük bir kısmında, çok pardon, sadece bugün %35'lik bir kısmı satılmış. Toplam paydan %35'i satılmış. Şöyle baktığımızda Tarkim'de %0.23 ve Gıpta'da 0.16 görüyoruz. Gıpta'da yani bugüne kıyasla yine çok fazla. İlk gün neden satıyorsunuz? Yani gerek yok. Neyse bizim konumuz bugün ebebek. Bu videoda ebebek. Satılan pay oranını görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi tavanda bekleyen pay adeti burada 4 milyon 117 bin adet olarak gözüküyor saat 13.35 verilerine göre. Şurada Borsa Ekspresi isimli Twitter hesabına bakıyoruz. Burada da 4 milyon 127 bin olarak gözükmüş 16.40 itibariyle. Şimdi sabah saatlerinde işte 5 milyon civarı, 6 milyon seviyelerini gördük açılışla birlikte hemen hemen. Burada mesela birisi ebebek 3,5 milyona düştü. Yani düştüyse ne oldu? Satış geldiği için bu tavandaki lot sayısı düşüyor. Böyle insanları korkutmaya devam ederek işte daha da düşecek, tavandaki lot sayıları bitiyor, bir an önce satın diyerek insanların elindeki malları topluyorlar. Siz satmadığınız sürece bu hisseler tavan gitmeye devam eder. Gitmek zorunda arkadaşlar. Çünkü bir alıcı var. Karşı tarafta bir alıcı var. Bu alıcı hazırda mal bekliyor. Siz sattığınız anda o alıcının eli dolmuş oluyor. Bu sebeple aslında bu halka arzların asıl mantığı biraz daha tutmak, tutma yönünde. Ama ne yazık ki sabırsız bir millet olduğumuz için Birazcık hemen işte sağdan soldan duyma bilgilerle bazı işlemleri yapan insanlar var. Bundan uzak durmakta fayda var. Tabii ki ben satın veya satmayın demiyorum. Bunu 10 gün 15 gün bekletin demiyorum. Evet, bir yerden sonra zaten tavan bozacak. Ama bu insanları manipülasyona getirerek insanların elindeki hisseleri satmaya sebep olarak bir yere varılmaz. Bunu da belirtmek istiyorum. İnsanları gerçekten sabahtan beri korkutuyorlar. İşte tavandaki emir sayısı azalmaya başladı. Yavaş yavaş işte tavan geliyor. Acele edin, satın, satıp kurtulacağım. Gerek yok. Bunlara gerek yok. Herkes para kazanıyor burada. Başkasının kazandığı 3-5 kuruş daha fazla para sizin gözünüze batmaması lazım diye düşünüyorum. Diyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Şu anda ebebek bugün itibariyle de tavan işlemini gerçekleştirdi. Yarın da yine tavan gelmesini bekliyorum açıkçası. Tıpkı İzdemir'deki gibi olabilir. Yarın belki biraz daha sancılı bir başlangıç yapıp sonrasında tavana çıkabilir. Çünkü bu bahsettiğimiz satış manipülasyonlarıyla büyük oranda bir satış yapıldı. Büyük oranda demeyelim, yine çok büyük bir satış yok. Fakat baktığımızda bugün %35'lik bir satış yapılmış öğlen saatlerine kadar. Öğleden sonra da muhtemelen %40 belki %45 seviyesine yaklaşmıştır. Bu tür manipülasyonlara gelmeyin. Elinizdeki malları ucuza vermeyin arkadaşlar. Bunu belirtmek istiyorum. Videomuz bu şekildeydi. Bu videoda hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da sorumlu değiliz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.